Selamlar millet, ben KaTaLi. Bugün üst koridorda Fiora oynayacağım. Yanımda da Y M T Zeus var. Ee, kendisi hangi videomda tam hatırlamıyorum. Heh, e, Malphite videosunda vardı yanımda. Ben Fiora'ya gezgin dövüşçü build'ine çıkıyorum. Ee, ama bazı itemlerde değişiklik olabiliyor bazen, rakibe bağlı. Üst koridorda oynayacağım. Fiora'yı yenilmezle giriyorum. Çok işin girdiği gibi Flash Ignite. Ee, bizim Y M T Zeus bu arada Flash yerine Ignite tercih ediyor Master Yi'de. Yi'de. Bakalım güzel bir maç olması dileğiyle. Aslında Fiora'ya bazı insanlar ayağı çabuk da giriyor ama bence yenilmez daha iyi. Hadi bakalım oyunumuza başlayalım. Karşımda da kim var onu öğrenerek. Bakıyorum, karşımda Teemo var. Ama neden ya? Neden Teemo? Neyse, bir şeyler yapmaya çalışacağım. Daha çok roam atmam lazım. Çünkü Teemo'ya karşı inanın çok bir şey yapamıyorum. İnanın Teemo'ya karşı çok bir şey yapmak ee, kolay değil. Çünkü karakterin zaten damage odaklı. Ya, ultisini fight'ta çok fazla kullanamıyor. Hani bir v birde mantarını güzel bir yere önce de asmadığı sürece ultisini fight'ta çok kullanamıyor. Bir tane damage skill'i var. O da çok sağlam olduğu için sıkıntı çıkartıyor bize. Ya hem bizi damage vuruyor hem de bizi kör ettiği için düz vuruşlarımızı yok ediyor. Bu da ilk level'larda çok e, önemli bir şey olduğu için. Hemen bizim e, Y M T Zeus'a yardım ederek oyuna başlayacağım. Gel. Tamam. O görüş taktiğini yapıyor orada. Direkt geldiği anda Red'e Q atıp başlayacağım. Uh, iyi, iyi bana vurmadı. Biraz vurdum. Güzel. <clears throat> Şimdi buradan kayıcılara biraz damage vuracağım. Damage vurmanın sebebi Q'mun cooldown'u gelsin tekrar diye. Önemli böyle şeyler. Bak adam böyle bir Q atıyor öldürtmek için. Çok sıkıntılı bir Q o da. Hmm. Ama sen Çok güzel oynadım. Dur, lag girdi. Hı. Geldim. <laughs> Çok güzel oynadım. Orada biraz bir susmak zorunda kaldım. Çok güzel bir şekilde Teemo'yu kestik. Oyun başı avantajını almak zaten Teemo'yu yenmemiz için yeterli oluyor. Q fulleniyor normalde Fiora'ya. Hemen B'mi atıyorum. Ee, direkt ağır kan alacağım. Bir tık tanklık için. Şu an canım bin otuz bir oldu. Teemo oyuncusu ise yedi yüz kırk beş. Adam ikinci item'ı bile çıkamamış. Bakın buradan geler, gelirken şöyle kayacıları da vurursanız Q'nuzun cooldown'ı e, azaldığı için daha çok işinize yarar. Azalamadı ama orada vuramadım çünkü. İyi vurdum ama bu e, o da beni çok dürttü. Ortada gidiyor şu an trade'ler vesaire. E, lane üstümde pushlanmış bir şekilde. Ben şu lane'i ittireyim direkt. Ve rakip kayıp. Geldi tam. Tak. Şimdi ben Teemo'ya direkt girsem şu an keserim aslında, biliyor musunuz? Teemo'ya direkt girsem şu an keserim. Teemo easy oldu bir tık. Şuradan da güzel heal aldım. Kesmemin sebebi zayıf noktaları ultide çok fazla çoğalttığı için o zayıf noktalardan vurunca da çok fazla damage vuruyor. O şekilde rahat e, oldu kesmem. Tak. Q'ya. Biraz vuracağım diyecekken Teemo nasıl bu kadar hızlı gelebildi buraya? Neyse, üçlü kuvvet alacağım. Üçlü kuvvet hemen bitirdim. iki sıfır güzel bir başlangıç yaptık. Takımda sıkıntılı olan çok birisi yok aslında. İyi şu an genel olarak takım. Gold olarak en geride bizim Y M T Zeus var. Vurmayacağım. Normalde Q ile yardım edecektim de. O çarp atınca bir korktum çalarım falan diye. Çalardım da. İstemeden sonra kötü olurdu yani. Tak diye bir vurdum. Tak diye bir daha vurdum.
Hmm, şu an şu an riske girsem mi asıl soru. Öldüm. Hiç riske girmemem gerekiyordu ama yani bir tık sıkıntı oldu. Lux'ın ultisi nereden geldi? Bottan gelmiş. Midem attı bizim için mi bilmiyorum. Ben bir bota roam atarım şu an aslında. Şuradan Q'nun cooldown'unu azaltayım diyecekken azaltamadım. Neyse N P. Şunu aldım Master Yi almasın diye. Güzel bir şekilde kestim adamı. Uf, biraz daha girdi ama sorun yok. Hiç animasyon olmadan kayıyordum şeylerin arasında. Az kalsın kesiyordum ya. Çok az kalmıştı. Ezreal'a atacaktım ultiyi, Leona'ya attı. O sıkıntı oldu bir tık. Ezreal'ı kessem zaten gerisi gelirdi de. Leona da bir tek W'dan şey gelmiş. W'nun ikinci patlamasından <laughs> gelmiş asist. Neredeyse Leona asist alamayacaktı. Nereye gitsem? Ya iki birden beş ikiye bence gayet iyi. Sonuç olarak önceki K D M'e göre kârdayım yani. Ama ping girmesi hiç hoş değil. Hiç hoş değil pingin girmesi. Uf. Çok fazla giriyor ping be. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama şu an bende çok ping var. Böyle oynayamam ki ben. Dürtemiyorum bile. Ya bu ne? Çok sıkıntı. Direkt şuradaki yampiri alacağım can doldurmak için. Aldım. Hızlıca gitmek için şey yapıyorum.
Hızlıca gitmek için Ejder'den de Q şey yaptım. Güzel bir şekilde kestim adamı. Uh, zordu ama başardım. Nice. Şimdi şuradaki ejderi alalım direkt. Aldık Drake'i. Yani direkt Drake'i aldık hani espri. Ama biz e, alttan ilk kuleyi vermişiz. Teemo sapık gibi kule açtığı için. O bir tık sıkıntı. Benim hafiften bir mana ihtiyacım var gibi sezdim. Ama yani. Geliyorum. Hadi. Ya. Güzel. Çok iyi. Uh. Güzel oynadım. Blue'yu alabilir miyim? Alabilirsem güzel olur o yüzden. Aldım bile. Güzel. Hemen bir B'ye atıyorum. Ah be, midde fight var şu anda. Uf, orada olsaydım. Neyse, galiba bir tane kill aldı. Ya o kadar çok ping var ki. Önde şu an çok sıkıntı. Tamam, güzel. Nasıl benden çıktı o? Nasıl benden çıktı o? Bilsem W basardım. Öf, neyse. Anlamadım <laughs> Master'ın nasıl benden çıktığını ama yani. Yani. Bizim Galio ulti atarsa güzel olabilir yine. Helal. Galio oynamasını biliyor. Bir Q. Güzel. Yine kill kazandırdı.
Geliyorum o tarafa doğru. Ya bir, süre, bir süredir T P de kullanmıyorum. Ya üf, o kadar çok ping var ki bir tane Zhonya da bana basıldı yani. Sürekli ping diyorum ama yani. Ya mas- sen kestin Master, evet. Güzel güzel. Güzel. Üf. Videoya çok yansımıyor olabilir. Yansıyor da olabilir, bilmiyorum ama. <laughs> O kadar çok ping var ki ben oynamaktan şey aldım şu an. Az önce Galio duvarın içinden geçti, tekrar geri geldi vesaire. İşte. Geliyorum, Master'a geliyorum. Ya ama Leona ya, sen nereden çıktın? Neyse. Neyse neyse neyse. O adam o kadar hızlı nasıl yetişebildi oraya, o da ayrı bir konu. Neyse. Sorun yok. N P N P. Ha, nerede aldı asist oğlum? Gram bilmiyorum. Bizim Lux öldü. Galio Seraphine kesti ama. Güzel şeyi de kestiler. Bizim Jhin kastı ya, o iyi. Bizim Jhin kastı en azından. Ben gidip şuradaki Ezreal'ı keseyim. Ez şu an, Ez şu an benim geldiğimi fark etti. E hadi artık. Ya! Delireceğim bu arada. Normalde oynadığım odada oynamadığım için ping daha fazla. Normalde salonda oynuyorum. Şu an şey başka bir odadayım. Ailem salonda olduğu için. İşte. Lux onu çalmamak için kendini zor tuttuğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Benim bu kadar e, pingle yapabileceğim çok fazla bir şey olmadığı için takım arkadaşlarımı kastırmak daha fazla amacım olmalı. Çünkü bu pingle ne kadar kassam da penta atma şansım yok. Adamlar bir level olsa ben on beş level olsam yine zor yani. Kaçarlar çünkü. Adamlar bir item olsa ben full item olsam ya aynı şey. Hmm. Burada herhangi bir fight geçmiyor. Aslında güzel damage yediler. Stunladım. Ama ping girdi. Bir saniye. Güzel. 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 Ejderi verdik ama olsundu. Ölüyordum. Ölüyordum. W basmasam ölüyordum. Ya tuşlara falan da çok basmadığı için şov yapamıyorum. Malum. Ben direkt buradan çıkıyorum. Şurada bir base atayım. Kan susamış bitiyor. Güzel olur. Şimdi şuraya bir T P attılar. Bu da değil adam. What? He, sen oradasın diyorsun. Anladım abi. Diyorsun. Easy. Yani bir zaman sonra bir tık Yasuo'ya bağlıyor Fiora. <laughs> Sadece onun için Flash Ignite at. Ölmedi mi? What? Adamın canı çok azdı. Ben olsam sekiz kere ölmüştüm bu arada o Ignite'a. Puh, çok güzel. Ya heal alayım dedim, kuleden hiç hit yedim ya.
Ah be. Nereden çıktınız siz ya? Ben adamı girerken bir kişi, arkasından üç kişi çıktı bir anda. Neyse sorun yok. Ne be. Uh. Ses güzel geliyor mudur acaba? Şampiyon seslerini bir tık daha düşürsem güzel olacak gibi. <laughs> Aynı aslında ama neyse. Leona'yı bizim Lux keser. Çok rahat. What? What? <laughs> What? Lux az önce as Leona ne? Yani en garip fight'ını izliyorsunuz şu an bu arada. Master yardım etmese Leona Lux'ı kesiyordu. Az önce görmesem bu cümleye asla inanmazdım. Rakipteki A P oranına bakalım. Gerekli. yüzde yüz gerekli bu arada şey. Bu Malmortius muydu? Evet, Malmort Malmortius. Ee, güzel. Kastığım zamanlarda çok zaman geçiremedik ama garip bir cümle oldu. Yine de e, maç bitiyor galiba şu an. Biter mi buradan? Bitmeli mi? Bitsin mi? Çok fazla mantar yedim. Dört bir yandan mantar yemiş şehir. Tam, tam komik değil. Ama ya ben can çalmama... <sighs> Benim ürünüm şey değil mi? Adam öldürünce e, şey alma, heal alma. Ay kill bende kalmadı işte. Bende kalsa can alacaktım, ölmeyecektim. Ben ona güvendim ya. Neyse. Jhin vur. Bir kere daha. Ah be. Bu arada şu ayar nereden yapılıyor diye soracak olursanız isim nickname ayarı. Şuradan ayarlara giriyorsunuz. Ee, ikinci ikinci de veya birinci de en altı olması lazım. Çok anlatamadım ama En alta iniyorsunuz. Orada olması gerekiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, gecenin dokuzu kırk geçesinde video çekiyorum. Aslında çok ge- geç değil ama telefonum e, küçük bir arıza yaşadığı için bu kadar geç çekmek zorunda kaldım. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.